Aşkım, kendin ol sadece sen. Bir beyaz kağıt gibi ol. Ya da gökyüzünde, semada, arşın da üstünde beyaz bir melek gibi ol. Hiç işlenmemiş bir günah gibi ol. Doğmamış bir insan gibi doğ bu acımasız dünyaya. Doğ ki sen dünya için değil, dünya senin için dönsün. Söylenmemiş bir yalan gibi ol. Düşmesin dilimden, dökülmesin kalbine tek bir hece. Ya ateş kadar kırmızı ol, yansın seninle kalbindeki gökkuşağı veya bir su gibi ol, bırak bulsun kendi yatağını. Öyle bir tövbe ol ki mabet diye kapansın melekler, açılsın arştan gönül kapısı. Ve öyle bir sevgi ol ki sevmek için sevilmeye muhtaç olma. Bir taş ol ki parmaklıklar kur içine, müebbet ceza ver sevgiline. Öyle bir gözyaşı ol ki her damlası can olup cananı bulsun, ona pınar olup onunla boğulsun. Öyle biri ol ki aşkım kendin olsun. Sadece sen. Sadece sen.